Herkese merhaba arkadaşlar. İyi ki geldiniz. Burada hep beraber olmak bizim için çok önemliydi. Uzun yıllardır Umut-Sen konferansları düzenliyoruz. Ege bölgesinde de ikinci defa düzenliyoruz bunu. Bir arayış içindeyiz. Arkadaşlarımız hani pek çok boyutuyla anlattı. Karşımızda biz ve onlar olmak üzere bir düşman var. Bu düşmanı tanımak, bu düşmanı anlamak ve bu düşmanın türlü oyunlarına karşı biz de kendi saflarımızı bir arada tutmak, netleştirmek, berraklaştırmak ve güçlendirmek üzere bu arayışı sürdürüyoruz. Bu konferanslarda hem kendi fikirlerimizi tartışmaya açmak, hem Türkiye'nin, Anadolu'nun pek çok yerinde direnen işçilerin, köylülerin, çiftçilerin, gençlerin yol arayışlarını birlikte tartışmak, görmek, anlamak üzere buluşuyoruz. Düşmanı tanımak ve onun üzerine yürümek asli meselemiz. Onun üzerine yürümek için de kimin dost olduğunu, kimin biz olduğunu gerçekten anlamanın ve buradan bir güç inşa etmenin önemine inanıyoruz. Biz çoğuz belki ama güçlüyüz belki, arkadaşlarım da söylediğim, ama bir güç değiliz. Bir siyasal güç olmanın arayışındayız esasında. Çünkü Türkiye çok ciddi sınıfsal çalkantılar içinde, çok ciddi sömürü, baskı, bu holdingçi rejimin her türlü aşağılık yağması, talanı altında ezilen milyonların bir arada olamadığı, bir araya gelemediği, sınıf mücadelesinin çok keskin şekilde yaşansa dahi güçlü olmadığı bir ideolojik yenilgi dönemi içerisinde ancak direnerek, reddederek, bu bize dayatılan köleliği reddederek ama örgütlenmek açısından zayıf olduğumuz bir dönemin içindeyiz. Evet, köleliği reddediyoruz. Yani holdinglerin bize dayattığı bu köleliği reddediyoruz ve reddedenlerle beraber Anadolu'nun her yerinde bu reddedişin sınıfsal zeminlerde arayışı içerisindeyiz. Fabrikalarda tek başlarına direnen işçilerle beraberiz. Köylerde topraklarına sahip çıkan köylülerle, ürünlerine sahip çıkan çiftçilerle, gençlerle beraber bu arayışın içindeyiz. Ve şunu görüyoruz, yani Türkiye, Anadolu küresel fabrikanın bir parçası olarak yeniden inşa ediliyor. Çok ciddi bir işçileşme, mülksüzleşme içinden geçiyoruz ve emekçi halkımız çok ciddi bir yalnızlık içinde. Bu gittiğimiz, gördüğümüz, değdiğimiz bütün insanlarda, bütün direnişlerde böyle. Tek başına fabrikalarda, OSB'lerde direnen, tek başına köylerini savunmaya kalkan, çok ciddi bir yalnızlık içerisinde ama bir arayış içerisinde.
Bugün esasında hani burada olmamızın bu holdingçi rejime, düzene karşı bir adım öne çıkma çabamızın temeli bu yalnızlığı kırmak. Bu yalnızlıktan beraber bir güç olarak çıkabilmek. Çünkü holdinglerin bizi köleleştirmesine karşı ancak bir güç olarak var olabiliriz. Biraz önce Mehmet söyledi, başka arkadaşlar söyledi. Sağımızda solumuzda sarı sendikalar, yasalar, kolluk, hukuk, avukatlar, öğretmenler, bir sürü farklı güçle STK'lar, foncular, profesyoneller, hani bu işleri profesyonel olarak yapanlar, sağdan soldan bir sürü insanla, bir sürü güçle, holdingçi güçle bizim mücadele kapasitemizi zayıflatan, baltalayan çok güçlü bir yapı bizim karşımıza duruyor. Ve bize dost olarak görünen pek çok yapı yine aynı şekilde. Yani sarı sendika dediğimiz sonuçta bizim veya işçi kardeşlerimizin, dostlarımızın içinde üye olduğu, bize ait olması gereken ama bizi çevreleyen ve bizim mücadele etmek istediğimizde ayağımıza pranga olan yapılar. Ya da işte mesela köylerdeki mücadelelerde sıkça rastlıyoruz. Pek çok dost gibi görünen profesyonel, foncu, sivil toplumcu yapılar köylülerin, çiftçilerin eyleme kapasitesini güçlendirmek yerine onlar adına konuşan, onların gücünü zayıflatan yapılar halinde duruyor. Biz bu şekilde holdingçi rejimi yenemeyiz. Bunlarla dolayısıyla sınırlarımızı kalınlaştırmak, çizgimizi netleştirmek zorundayız. Aslında söylemek istediğim, yani birçok şeyin üzerine bir toparlama olarak söylemek istediğim şeyler bir takım görevler olarak tarif edilebilir. Dediğim gibi bu sarı sendikacılığa, STK'cılığa, fonculuğa, bizlere sürekli parlamentoyu, meclisi, yasayı hatırlatan ve dolayısıyla dolaylı yoldan bize yapmayın, etmeyin, eylemeyin, direnmeyin, o sınırları geçmeyin, erteleyin diyen bu holdingçi yapıya karşı sınırlarımızı netleştirmek zorundayız. Çizgimizi kalınlaştırmak zorundayız. Yoksa Mehmet'in biraz önce anlattı. 17 gün Ankara'da bir yasaya karşı direnirken aman karşı dava açarız, aman basın açıklaması dışında bir şey yapmayalım, aman milletvekillerini ürkütmeyelim, rahatsız etmeyelim filanla hiçbir şey kazanma şansımız yok. Biraz önceki Barkovizyon'da bu maden yasasının mimarlarından Mustafa Varank'ı izledik. Çok yoğun bir iştahla bu maden yasasını geçirmek istediğini söyledi.
Orada ona karşı ancak o çizgileri aşarak bir mücadele olabilirdi. Ancak profesyonellerin dışına çıkarak gerçekten o yasadan etkilenecek bütün köylüleri, çiftçileri ve bizleri, bütün halkı oraya dikerek bir mücadele olabilirdi. Onu amaçladık. Ankara'dan yasa geçmiş olsa bile güçlenerek döndük. Dolayısıyla bu çizgiyi kalınlaştıracağız arkadaşlar. Bu sarı sendikacılık diye ifade ettiğimiz şeyi, bu bahsettiğim diğer unsurları da içine katarak bunlarla karşı mücadelemizi hem ideolojik olarak hem de sahada bizzat orada çatışmaları göğüsleyerek, ilerleterek kalınlaştıracağız. Kitlesel, proleter, emekçi karakteri olan mücadeleler inşa etmeye odaklanacağız. En temel yapmamız gereken şeylerden biri. Bunu yapabilmek için çok çalışacağız. Yani çok çalışacağız. Biz Umut-Sen olarak 7/24 yaz kış demeden bu yoğunlaşmayı, bu odaklanmayı, bu güç inşa etmeyin peşindeyiz. Buna talibiz. Bunu çoğaltacağız. Bunu çoğaltmak dışında her yere, her direnen her yere gitmek dışında direnmeyen ve işçileşen, mülksüzleşen halkımıza ulaşmak, oralarda mevziler inşa etmek dışında başka bir yolumuz yok. Her yere gideceğiz. Bizim hayalimiz bu. Nedir hayalimiz? Ruhu olan yollarda Ali Faik İnter'in ve Tahir Çetin'in hikayesini anlatıyor Başaran Aksu. Başaran abi orada hayalimizden bahsediyor, hayallerinden, ölümsüz yoldaşlarımızın hayalinden bahsediyor. Bu ülkede nasıl ki bir çiftçi çocuğu, bir madenci, Tahir Çetin, kazma ustası kalkıp maden ocağının dibinden çıkıp devletin karşısına, holdinglerin karşısına dimdik durup bir sendikanın başkanlığını yapabiliyorsa, kendisi gibi işçileri bir araya getirip Ankara'ya yürüyebiliyorsa, kendi maden sektörünün dışındaki pek çok iş kolunda çalışan işçilere, kardeşlerimize ilham verebiliyorsa bu yapabilir, bu olabilir. Bir kazma ustası, bir çiftçi, bir çoban, bir maden işçisi Tahir Çetin bunun olabileceğinin kanıtıdır. Biz bu hayalden yürüyoruz, biz bu yoldan yürüyoruz. Bir Kınıklı çiftçi Mehmet kalkıp bir serayı titretebiliyorsa, Hasan dünyanın en büyük şirketlerden birine karşı tek başına dimdik durabiliyorsa, buradaki belediye işçisi arkadaşlar, karayollarında çalışan arkadaşlar, taşımacılıktaki arkadaşlar, Kalkıp kendilerinin meşru gücüyle, yaratan gücüyle devletin karşısına, kolluğun karşısına, yasanın karşısına dikilebiliyorsa demek ki bu olabilir, bu olmalıdır ve biz bu hayali paylaşıyoruz. Bu ülkenin bütün emekçi insanları, bazılarına sıradan görünen, iki lafı bir kurmayı beceremediği düşünülen, üslubuyla, şivesiyle dalga geçilen bu ülkenin gerçek insanları, hakiki insanları bu devletin, bu sermaye devletinin karşısına, bu holdinglerin karşısına çıkabilir. Bunu yapabiliriz. Bizim hayalimiz budur. Biz mücadele ettiğimiz her yerde, örgütlemeye çalıştığımız bütün mücadelelerde işte bu insanları bulmaya, bu insanlarla yoldaşlaşmaya, bu insanların sözünü söylemesine vesile olmaya çalışıyoruz. Ali Faik İnter kardeşimiz, yoldaşımız o kitapta bunu çok güzel anlatıyor. Yani bizim gibi insanlar bunu yapabilir diyor. Evet, yapabilir. Ve tabii ki onlar konuşacak. Yine maden yasası ile ilgili mücadeleden bir örnek vereceğim. Tabii ki 75 yaşında acele kamulaştırma sürecini, köyündeki acele kamulaştırmayı durdurmuş, 4 tane 5 tane kolluğun karşısına bastonuyla dikilmiş Hatice teyze konuşacak. Tabii ki 48 tane köyü örgütlemeye çalışıp bir tane şirketin karşısına dikilmiş, bütün o sürecin yükünü omuzunda hisseden Necla Muhtar konuşacak. Tabii ki STK profesyoneli, tabii ki siyasi parti temsilcisi konuşmayacak. Bu insanlar konuşacak. Biz hayalimizi bu insanların tüm Türkiye çapında bir araya gelmesi, ortaya çıkması, örgütlenmesi ve mücadelesi üzerine kurduk. Dolayısıyla bu insanlarla birlikte bir güç inşa edelim. Holdingsiz Türkiye için bir güç haline gelelim arkadaşlar ve holdinglerin Türkiye'sine karşı birleşelim.